I T B Berlin Uluslararası Turizm Fuarı dört yıllık aranın ardından kapılarını açtı. Koronavirüs salgını nedeniyle son üç yıldır yüz yüze yapılmayan dünyanın en büyük ve en önemli turizm fuarlarından biri olan Berlin Uluslararası Turizm Borsası elli dördüncü kez kapılarını ziyaretçilere açtı. Bu yıl üç gün sürecek I T B Berlin sadece ticari ziyaretçiler tarafından takip edilebilecek. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Avrupa'nın en büyük turizm fuarının başında gösterilen I T B Berlin fuarına katıldı. Bakan Ersoy ve beraberindekiler Türk standlarını gezerek yetkililerden bilgi aldı. Ardından bir basın toplantısı düzenlendi.
Evet, bildiğiniz gibi Türkiye iki bin, geçen yıl yani iki bin yirmi iki yılında elli bir nokta dört milyon ziyaretçi ve kırk altı nokta üç milyar dolar rekor gelirle tamamladı. Covid öncesi, yani Covid salgını öncesi iki bin on dokuz yılı değerleriyle kıyaslandığında aslında e, turizm ülkeleri içinde en iyi performans gösteren turizm ülkesi olmayı başardı. iki bin yirmi üçe de aslında e, çok iyi bir hazırlık süreciyle başladık. Tabii bu başarıyı biz neye borçluyuz? Bu süreçte özellikle Turizm Geliştirme Ajansı'nın iki yüzden fazla ülkede yapmış olduğu etkili, yoğun ve başarılı tanıtımın çok büyük payı var. Aynı zamanda sektörümüzün, sektör oyuncularımızın azimli ve, e, özellikle kriz süreçlerini, e, yönetme yetisindeki yüksek kabiliyetlerinin çok büyük rol oynadı bu süreçte ve Türkiye bu süreci çok başarılı bir şekilde atlattı. iki bin yirmi üç yılına da çok iyi bir hazırlık hazırlandık. Hem bakanlık olarak hem Turizm Geliştirme Ajansı hem sektör temsilcileri, oyuncular olarak çok ciddi hazırlandık. Zaten, e, ilk reze-, rezervasyonlara bakıldığı zaman ve Ocak ayındaki gerçekleşmelere baktığınız zaman geçen seneye kıyasla rakamların çok ciddi şekilde arttığını da görmüş olduk. Tabii, e, malum altı Şubat'ta yaşamış olduğumuz deprem sonrası ileriye dönük rezervasyonlarda, e, kısmi azalmalar olsa da aslında yirmi yedi Şubat itibarıyla Turizm Geliştirme Ajansımız tekrar çok yoğun tanıtım faaliyetlerine ve P R çalışmalarına başladı. Ve şu anda, e, rezervasyon akışı son birkaç haftadır tekrar hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkmaya başladı, artmaya başladı.
E, İnşallah e, iki bin yirmi üç yılı için e, koyduğumuz hedeflerimize de e, hep beraber devlet, sektör el ele vererek ulaşacağız. iki bin yirmi iki yılındaki çok zor bir süreci devlet sektörü el ele vererek hem iki bin yirmi hem iki bin yirmi bir hem iki bin yirmi iki yıllarını başarılı bir şekilde yönettik. Sonuçlarını hep beraber gördük. İnşallah iki bin yirmi üçte de aynı stratejiyle devlet sektörü el ele vererek bu süreci başarıyla yöneteceğimizi düşünüyoruz. Önemli olan e, yılbaşında koymuş olduğumuz e, sektörel hedeflere iki bin yirmi üç yılında ulaşmayı sağlamak. E, Berlin'deki tur operatörleriyle de görüşmeler yaptık, hava yollarıyla da görüşme yaptık. Onlar da zaten e, Şubat sonrası Mart ayında rezervasyonlardaki akışın tekrar hızlandığını, özellikle şu ana kadarki geçmişte çok iyi rezervasyon aldığı için Türkiye'nin iki bin yirmi üç yaz rezervasyonlarının oldukça e, iyi olduğunu, pasta payının Türkiye'nin yüksek olduğunu ve bu hareketlilikle birlikte tekrar ciddi bir rezervasyon akışının Almanya üzerinden Türkiye olacağını gösteriyor. Bu da bizim açımızdan sevindirici.
E, bugün Uluslararası e, Berlin Uluslararası Turizm Borsası'nda e, dört yıl aradan sonra, yani korona zamanında yapılmayan e, fuarın e, üç yıl aradan sonra diyelim, e, ilkinde tekrar bir araya geldik. E, tabii bu fuar eskiden bu yana Türkiye'nin e, çok uzun zamandır e, Türkiye'nin turizm sektörünün özel ilgi gösterdiği e, ve katıldığı bir fuar. Bu yılda Kültür ve Turizm Bakanlığımızın eşgüdümünde e, Türkiye'den çok sayıda tesisimiz, turizm firmamız, e, hizmet sunucumuz e, burada Berlin'de. Onlarla Berlin'de bir araya gelmekten büyük mutluluk duyduk. E, fuar çok canlıydı. Özellikle Türk e, pavilyonu çok canlıydı. E, çok çeşitli açılardan e, hem Türkiye'den gelenlerle hem de burada Almanya pazarıyla ama aynı zamanda Avrupa pazarı, Avrupa pazarının e, temsilcileriyle e, görüşmeler yaptılar. Bunlar devam ediyor. Yarın bir gün daha e, olacak fuarda.
Türk turizmciler fuarda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı T G A, Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı tarafından kiralanan beş yüz elli metrekarelik alanda yerini aldı. Ayrıca Türk Uçak Hava Yolları'nın yanında ülkenin önemli otel zincirleri ile sağlık turizm şirketleri de fuarda stand kiralayarak tanıtımlarını gerçekleştiriyor.
iki bin yirmi herkes için değişik bir kriz dönemi oldu. Biz turizmciler krizlere alışırız, özellikle Türk turizmcisi. Ama iki bin yirmide yaşadığımız farklı bir şeydi. Ne zaman başladığını anlamadan, ne zaman biteceğini bilmeden bir beklenti içinde on sekiz ay geçirdik. Ee, sürekli planlarımızı erteledik. İki ay sonra düzelir, tekrar plan yaparız.
İki ay sonra düzelmedi. Altı ay sonra düzelir dedik, düzelmedi. Ee, en sonunda bize pandemi plan yapmadan iş yapmayı öğretti aslında. Artı e, önceden biz işte Antalya spesiyalisti operatörü, işte İspanya operatörü gibi böyle her operatörün fokuslandığı belli seviyedeki operatörün destinasyonlar olurdu. Pandemi bize bir operatörün birçok destinasyona hakim olması gerektiğini öğretti. Dolayısıyla baktığınızda aslında biz pandemiden çok şey öğrendik. Turizmin şeklini değiştirdi. İnsanların bakış açısını değiştirdi. Tatile bakış açısını. Bunun sonucunda da iki bin yirmi bir Haziran'dan itibaren e, sanki hiç pandemi olmamış gibi insanlar fırsatını buldu ve tatile çıkmaya başladı. Özellikle Almanya'da. iki bin yirmi iki bunun zirvesi oldu. Çünkü on sekiz ay insanlar evinde oturdu, işine gidemedi. Ee, ve artı bizim beklemediğimiz bir şey daha oldu. İnsanlar para biriktirdi. iki bin yirmi ikide tatil özlemiyle iyi bir tatili hak ettim diye e, iyi tatiller aldılar. Özellikle beş yıldızları yüzde doksan oranında sattık. iki bin yirmi üç böyle gelmiyor. iki bin yirmi üçün biraz daha farklı sonuçları var. Hatta iki bin yirmi ikide çıkan savaş e, satışlarımızı olumsuz etkiler dedik ama etkilemedi. Sadece bir hafta on gün savaştan sonra bir durgunluk yaşadık. Ama savaşın etkileri iki bin yirmi ikinin sonuna doğru, kışa doğru ortaya çıktı. Bir enerji konusundaki sıkıntılar e, hayatı pahalılaştırdı. Avrupa'da bir enflasyon olgusu çıktı. Enflasyon kelimesi konuşulmaya başlandı. Oysa insanlar artık iki bin yirmi ikideki gibi değil, yine tatile çıkmak istiyorlar. Yılda iki kere değil, bir kere. Daha çok fiyat odaklı. Ee, Ocak ayında çok iyi giden e, erken rezervasyon indirimlerinin getirdiği bir etkiyle satış yaptık. bir Şubat'tan itibaren satışlar durdu. Akabinde e, yaşadığımız deprem tabii bizi yine olumsuz etkiledi ama bizim Nisan-Mayıs Türkiye'deki olumsuz etkiledi. Ama genel anlamda Şubat'ta bir Ocak satışını göremedik. Sadece Türkiye değil, İspanya ve Yunanistan'da da düşüşler oldu. Dolayısıyla bize şu gösteriyor ki iki bin yirmi ikide biz ortalama yüz elli gün e, öncesinden tatili alan bir müşteriyi artık iki bin yirmi üçte son dakikada alan bir müşteri olarak görmemiz lazım. Buna hazırlıklı olmamız lazım.
Merhabalar, ismim Ahmet Çemazi Güçlü, Corendon Hava Yolları Almanya Acentalardan sorumlu temsilcisiyim. Pandemi süreci içerisinde e, sektörümüz olumsuz bir şekilde etkilendi. iki bin yirmi ikide pandemi sonrasında e, yavaş yavaş bir canlanma ve e, sektörel anlamda bir hareketlilik geldi. iki bin on dokuz sayılarına erişemesek de hemen hemen o rakamlara ulaşmaya çalıştık. Fakat tabii e, dünyada birçok krizler ortaya çıkıyor, gelişiyor. E, işte pandemi sonrasında maalesef beklenmeyen bir Avrupa'daki savaş e, tekrardan bir ekonomik krize sebep oluşturdu. Bu da tabii Başta hava yolları açısından değerlendirdiğimizde sektörümüzü de etkiledi. Yakıt fiyatlarında bir artış söz konusu oldu. Bu da tabii hava yollarına olumsuz bir şekilde yansıdı. Fiyatlara da bir artışa sebebiyet verdi. iki bin yirmi üçte beklentiler tabii ki iki bin yirmi ikiden daha iyi olması açısından bizler için önemli. Fakat savaşın devam ediyor olması, işte bunun getirmiş olduğu süreklilik içerisindeki ekonomik etkiler günlük yaşantımızı da maalesef olumsuz bir şekilde yansıtı. E, hayat pahalılığı, diğer etkenler. Bu doğal olarak tabii seyahatleri de etkiliyor. Seyahatteki e, fiyatları, ücret artışlarına sebep veriyor. Corendon Hava Yolları olarak e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kış sezonunu daha bir küçük programla değerlendirdik. Özellikle Antalya uçuşlarımızı icra ettik. Almanya'nın her yerinden, Avrupa'nın her yerinden. Bununla beraber turistik destinasyonlarımız Mısır, Hurghada artı İspanya adalarına uçuşlarımızı devam ettirdik. iki bin yirmi üç uçuş programımızda da özellikle yaz geçiş döneminde Nisan ayında başlıyoruz. Tekrar Almanya genelinden İzmir uçuşlarımız, Kayseri ve okul tatilleri, Almanya kapsamındaki okul tatilleri içerisinde etnik Anadolu uçuşlarımızı gerçekleştireceğiz.
Sayın Bey merhabalar. üç yıl aradan sonra tekrardan Berlin'de buluşuyoruz. Berlin'de turizm fuarındayız. O gündür bugündür Covid geçtirdikten sonra neler oldu?
Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Biz zaten Berlinliyiz. Biz Berlin'de doğan bir firma olduğumuz için otelcilik anlamında da sonradan Türkiye'ye gittik. Ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin yirmideki Covid döneminde kapanan fuar yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sezonunda şu anda yeniden başladı. İlk günkü heyecan gibi devam ediyor. Yani bakıyorum insanlar çok heyecanlı. Sanki yeniden turizme yeniden başlamış gibi bir heyecan yaşıyorlar. Yani bunun temennisi e, turizmde e, peşinin gelmesi. İşte biliyorsunuz e, bir deprem e, faciası atladık. E, ölenlerimize Allah rahmet e, diliyorum. E, geride kalanlara da sağlıklar, e, şifa diliyorum. Ama işte bunlar e, biliyorsun turizmin içinde olan şeyler. Bazen deprem, bazen e, fırtına derken e, turizm bunların hepsini barındırıyor içinde. Şu anda da galiba görünen şu ki iyi olacak gibime geliyor. O, çünkü bizde bu güneş, hava, deniz, oteller, bütün tesisler hepsi yenilendi. Her şey çok güzel. E, turizm biliyorsunuz her gittikçe hep yeni baştan öğrenilen, e, vizyonu yükselterek yoluna devam edilen bir e, sektör. O yüzden e, Yani pozitif düşünmek gerekir. E, pozitif biliyorsun düşününce e, neticede her şey pozitif oluyor. Negatif düşünmemek gerekir. Gelen misafirleri iyi ağırlarsak iki bin yirmi dörtte de e, yine dünyada bu pa-, e, pazarda yerimizde e, sabitleştirebiliriz. Hatta daha da ileriye götürebiliriz bu işleri. Çünkü e, bu ucu açık bir sektör. Yenilik, hizmet, güler yüz, servis, temizlik, hijyen, e, denetim, her şeyin içinde barındıran bir sektör.
Turizmciler, Türkiye'nin en önemli pazarlarından biri olan Almanya turizm pazarına ve diğer ülkeden gelecek konuklara Türkiye'yi anlatacak. Son üç yıldır salgını nedeniyle yapılmayan I T B Berlin, alanında dünyanın en büyüğü olarak kabul ediliyor. Fuarda bu yıl yüz elli ülkeden yaklaşık beş bin beş yüz firma yer alıyor. Bu yılın konuk ülkesi Gürcistan. Almanya Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı Robert Habeck'in resmi açılışı yaptığı fuarın bu yılki konuk ülkesi Gürcistan olacak. Türkiye iki bin on yılında I T B konuk ülkesi olmuştu. Habeck, fuara ilişkin değerlendirilmesinde daha sürdürülebilir turizm çağrısında bulunarak dünyayı keşfetme özgürlüğünü onu yok etmemek için bir gerekçe olmaz dedi. Çok sayıda ulusal ekonomide ekonomik refah için uluslararası turizmin önemini vurgulayan Habeck, küresel olarak on işten biri turizme bağlıdır. Salgın bunu bizim için acı verici bir şekilde netleştirdi ifadesini kullandı.